Aleykümselam, aleykümselam. Şimdi
Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım soldum. Eyvah, eyvah.
yani fikrim var ama param yok.
Ne olarak, hangi sıfatla geldi yani onu soruyorum.
Boş işler müdürü. Bak Güney, bak tırnaksız. Seni daha taze dövdüm. Senin ağzını burnunu kırarım. Bak laflarına dikkat et.
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Lan zıp zıpı. Yalnız bir şey söyleyeceğim bak. Şu binada gerçekten güvenlik zafiyeti var ha. O bahçedeki kameraları kırmış birileri. Geri bas lan. Geri bas lan.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır, nedir senin derdin ya?
Hayırdır ne yaylana yaylana konuş. Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak! Manyak!
Bir daha bu binaya girersen tutuklatırım seni.
Adım Kuzey. Sen de dikkat et kelimelerine. Sen bundan dolayı vazgeçtin. Bak sen bunun için vazgeçtin. Al ağzına. Bırak. Ağzına sok bunu. Sok ağzına. Lan. Lan yanına gelirsem kırarım belini ha. Antilop. Çıkın karşıma. Bundan sonra burada kalmayacak.
Aa, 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 ama Simay Hanım gelsin.
Herkes senin tecrübeni yaşayacak diye bir şey yok ama değil mi?
Lan konuşma! Konuşma lan! Hayatım boyunca herkese sattığın için senden nefret ediyorum.
O yüzden mi ensen kalın kardeşim? He? Kendi işini kendin yapmaktan.
Ensem kalın mı bilmiyorum ama elim biraz ağırdır.
Nereye gidiyorsun? Yol parası vereyim.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu. <laughs> Ayıp değil mi lan? Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu?
Git buradan. Git lan buradan. Kuzey. Lan yürü git. Yeter lan yeter bu maskaralık be. Vay benim başım, vay benim başım, vay benim başım, vay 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 vay. Doğru mu söylüyor Solucan? He? Annemden boşanacak mısınız?
Seni ilgilendirmez. Sen benim soruma cevap ver. Nereden buldun bu paraları?
Seni alaka etmez.